beş yüz gram unumuzu koyduk.
Ekmek yapıyoruz. Şey, e, simit yapıyoruz. Evet.
on beş gram yani bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz.
Tamam.
yirmi beş gram bir buçuk tatlı kaşığına tekamül ediyor.
Şeker mi?
Şekerimizi evet ilave ediyoruz.
Tamam. Güzel.
Şöyle yüz mililitre sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Zeytinyağı mı o?
Sıvı yağ.
Sıvı yağ daha çok yakışıyor simide ya.
Ha, sıvı yağ.
Zeytinyağı kokabilir.
Peki.
elli gram mayamızı atıyoruz.
iki yüz gram da suyumuzu döküp
iki yüz mililitre de suyumuzu döküp yoğuracağız.
Güzel. Simit severiz değil mi?
tamam elim bunu.
Çalıştırayım mı?
Normal normal zeytinyağı atsak mesela şeyi mi tutmuyor?
Ya şimdi pekmez ve susam giriyor ya abi. Bu hani çok yakışmıyor yani bu sefer ağır bir raya çıkartabilir.
Ne istiyorsun? Su mu?
Yoğurduk zaten.
Git al. Hadi koş.
Hamurumuzu daha önce hazırlamıştık ya.
Koş. Evet.
Bunu şu an çalıştırmıyorum ses yapmasını. Biz daha önce yoğurduk.
Aa güzel. Tamam.
Evet, sekiz on dakika yoğuruyoruz hamur yoğurma makinamızda.
Şu simit simit şeyini merak ediyorum. O simit şeklini.
Kıvam bu şekilde. Ha, şekli ne?
Evet evet. Bir tane bir simit şekli
Tamam.
Ben istersen ben böleyim sana,
verelim de bir görsün izleyicilerimiz.
Tamam, böyle bakalım.
sen şey yap.
Önce küçük küçük.
Şöyle ilk önce
Önce bezeleri ayırıyoruz.
Tamam.
Sonra biz bunları biraz fitil yapıp böyle bekletiyoruz.
Ha, bekleyecek onlar.
Normalde biraz beklemesi gerekiyor.
ama biz bunu daha pratik hale hamuru hazırladık zaten.
Tamam.
Tamam.
Direkt şunu mu yapacağız? Bizim yaptığımız simit pastane simidi mi olacak yoksa o sokakta satılan, o taşlılarda satılan simit mi?
Yani burmalı olacak. Zaten şu an başladı Alişan abi.
Şunları yapıyoruz değil mi?
Aha, aynen.
Evet. Sonra bu beklettiğimiz fitilleri açma işlemine başlıyoruz.
Evet.
Hmm.
Aa koptu.
Bur burmalı yapma ya, düz şey düz yap. Biraz tazelik var.
Evet evet düz yapabilirsin.
Düz yap, düz bağla.
Simide şu tadı veren şeyi veren pekmezi değil mi?
Pekmezi, susam.
Pekmezi tamam. Şu şekilde
Evet, simidi yaptık. Tamam.
böyle yapıp yine bunları bekletmemiz gerekiyor.
Ben de yardım edeyim.
Bunları pişirdikten sonra mı pekmeze batıracağız yoksa?
Hayır, pişirmeden önce
Yok şimdi.
Bir tane şöyle batırsak da göstersek.
Hemen susamla sen pekmezlemeye başla.
Evet yönetmenim pekmeze batır.
böyle pekmezliyoruz.
Oh. Evet.
Sonra susamak atıyoruz. Bunları yine
Al sana mis gibi simit oldu işte.
Ya yayından dolayı biraz hamur fazla kabardı, ondan parçalanma yaptı. Şey.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Ama çok harika bir simit oldu.
Naci, insanların en çok tercih ettiği ekmek ne oluyor mesela sana geldiklerinde?
Ya şu an abi Türkiye'de şöyle bir e, algı var. Kepekli ekmek üzerine algı var ama kepekli ekmekle tam buğday ekmeği aslında ayrı, aynı ekmek. Sadece arasındaki fark e, birinin e, ruş, beyaz un olduğu için ruşeym ve korteksini, kepeğini ayrıştırıyorlar. Beyaz un oluyor. Buğdayın tamamı da e, tam buğday oluyor. Kepek